Selamlar. Boya markasının S-Link kablosuz yaka mikrofonuyla birlikteyiz bugün. Bu kablosuz yaka mikrofonuyla şu anda sesimi kaydediyorum. Kutunun içerisinden Type-C, Lightning ve üç buçuk milimlik jack girişi çıkıyor. Bu sayede telefonunuzda, tabletinizde, bilgisayarınızda ve kameralarınızda bu mikrofonu kullanabiliyorsunuz. Ses açıp kısma butonu da bulunuyor. Kutunun içerisinden iki adet mikrofon, bir adet de alıcı çıkıyor. Yani bu sayede hem röportaj hem de çiftli videolarda konuşmalarınızı rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Kutunun içerisinden ayrıca dead cat çıkıyor. Bu da rüzgara karşı önleyebileceğiniz bir kafa bandı oluyor. Bu mikrofonun performansını şu anda detaylı olarak zaten sesinden duyabiliyorsunuz. Ve şimdi mesafe testimize geçiyoruz. Şimdi mesafe testimizdeyiz ve kamerayla aramdaki mesafeyi açıyorum. Şu an yaklaşık on metrelik bir mesafe bulunuyor. Biraz daha gidiyorum. Şöyle gölgeye de geçeyim. Biraz kamerada kötüye çıkmasın. Şu an yaklaşık kamerayla aramda on beş metrelik bir mesafe bulunuyor ve ses performansımız uzaklık testimizde bu şekilde. Kutusu da bu şekilde. Size şimdi yakından mikrofon kutusunu göstereyim.